önceki konuş. Bir önceki videoda arkadaşımız yeğenin sılgını çıkartmışlardılar. Biz de onların sılgılarını çıkartacağız düşmanlarımızın. Ve arkadaşlar yeğen benim. Ha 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 ha. He he, bir önceki videoda nasıl yeğenin sılgını çıkarttık. Aha çok dedim arkadaşlar. Evet çok komikti. A a a a. Aa, Melih nerede acaba? O bana sık biliyorum. Az önce, az önce orada asık olduğum kısmı gördüm ben. Yok ya, hayaldi. Of, of. Ben çok yalnız biriydim demiştim öyle basma. Oh. Beni insan yapın lütfen. <laughs> Çok komiksin be arkadaşım. Gülme geliyor basına. No, Al sana. Melih'in sılgını sıkartsam senin de. Sen benim en büyük düşmanımsın. Beni hatırladın mı? Ha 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 ha. Melih'in sılgını sıkartsam ben de, ben de, ben de, ben de, ben de, ben de! Arkadaşlar yapmayın, o benim dostum lütfen. Sizi kaç kere uyardım. Az önce bir önceki video, bir önceki videoda sılgını çıkarttım zaten. Siz hiç zarar görmediniz ama daha ne çıkartıyorsunuz? Biz onun düşmanlarıyız çünkü. Ne? Ne dediniz siz?
Evet ben de. Ama ananı. <laughs> Bak çaba pe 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 pe. Arkadaşlar ben Melih'i koymaya gidiyorum. Bol şans. Ben onun korumasıyım. Tamam arkadaşım ya. Tamam arkadaşım, yardıma ihtiyacın olursa söyle. Hemen onun yanından gitmeliyim. Two hours later. Ah, daha yolun yarısını geçtim. Merhaba. Ben seni elime aldım ve şimdi kucağımız. Hah, yeğenin yanına geldik. Dur bir, gelmemişiz. Neden gelmedik? Çünkü çünkü yoruldum. Sayısım bitti. Ay, çok uzaklarda. Ah, gittiler sonunda be, özgürüm. Ne özgürüm? Dalga mı geçiyorsun sen? Ben... Ne? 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 Eş, eş, Smart'ta, eş, eş, Smart'ta. Ba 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 ba. Kıp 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 klep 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 klep. O Melih'in çılgın kardeşim. La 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 le le li li la lo ka ke la la. Oh, çaşma da la la. Hmm, my ding ding dong. Ah, bap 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 bap. Ah, Melih'e hediye götürmeye gidiyorum. O benim en yakın arkadaşım. Eh, hadi gidiyorum ben. Bol şans, bol şans arkadaşlar, ben gidiyorum. O sırada çok uzaklarda. Hura, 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 hura. Hura. Ne yapıyorsunuz lan üstümde? Sıkın üstümden. Ne yapıyorsun?
B B B B B. Oo, ben bir bebek pandayım. Bana vurmayın lütfen. Çok tatlıyım. Lütfen bana vurmayın. Lütfen bana vurmayın. Bana vurarsanız ağlarım. Ba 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 bu ba bu ba. Ba cu ba ba cu da bu pa bu pa. Pa ba bu ba bu. Ba ba bu ba bu. Evet arkadaşlar. Birazdan olaylar karışmaya başlayacak. Biliyor musunuz? Evet, ben bu videonun sunucusuyum. Ve seslendiren de Nisa'nın kardeşi Melih. Evet arkadaşlar, birazdan olaylar karışacak. Görmeyi unutmayın. Hemen onu izleyin. O sırada. Aa, geliyorlar, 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 geliyorlar. Manyaklar geliyor, babya bo, ketupa peço, çamo kamo malyar, geliyorlar, geliyorlar. Ha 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 ha, geldik. Evet geldik. Yanımızda da çiğ köfte getirdik. Ha, senin çiğ köften yok, benim var. Ne? Sen bana dil mi çıkardın? Seni keseyim ha. Keseceğim. Bakın lan onu. Tutmayın beni. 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 Sakin ol, ben halledeyim o işi. Evet aşkımla ben halledeyim. Ananı. Merak etme Melih. Birazdan bu savaşı bu sefer biz kazanacağız. Rüyanızda. Ha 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 ha. Aa Melih, sonunda bu hale geldim. Bu yabancı kişiler de ne böyle? Onlar benim düşmanlarım. Sakin ol Melih, tamam. Olamam.
Bir milyon hafta sonra. Aha, yerimi kestin. Ee, bu aa kafam. Kafam. Kafam acıyor. Kafam. Kafam acıyor. Kafam acıyor. Benim de kafam acıyor. Benim de, benim de, benim de acıyor. Böyle görürsünüz gününüzü. Ha? Melih'e bulaşmak neymiş? Neymiş? Ha? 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 Oğlum şimdi bittiniz siz. Ananı. Niye arkadaşımı öldürüyorsun? Aa, niye arkadaşımı öldürüyorsun? Ay ben de öldüm.